Rifat Serdaroğlu, yüz bin ölümün sorumlusu kim? Doğru Parti kurucu ve Genel İdare Kurulu üyesi Operatör Doktor Şahap İnmez, sağlıktaki son durumumuz için bir bilgi notu gönderdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Sağlık sektörü dokuz trilyon dolarlık devasa getirisiyle dünyada bir numaraya, silah sektörü altı trilyon dolarla dünyada ikinci sıraya, enerji sektörü üç trilyon dolarla dünyada üçüncü sıraya yerleşir. Yani altı trilyon dolarla öldürüyoruz, dokuz trilyonla yaşatmaya çalışıyoruz, bu arada üç trilyon dolarlık enerji kullanıyoruz. Şaka şaka. Sağlık sektörü otuz yıl öncesine kadar bir trilyon dolarla üçüncü sıradaydı. Şimdi dokuz trilyon dolarla tam bir sağlık emperyalizmi oldu. A K P'nin sağlıkta dönüşüm projesi doğal olarak kendi projesi değildir. Çünkü A K P'de proje kafası yoktur, yapsatçı kafası vardır. bin dokuz yüz doksan üç yılında Sağlık Bakanı olunca bu projeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmaya hazır dört ana kanun şeklinde rahmetli Yıldırım Aktuna'dan devraldım. Yaklaşık üç ay boyunca hem sağlıktaki paydaşlarımızla bu yasaları tartıştık, daha sonra bir aya yakın bir sürede Hazine, Maliye, Devlet Planlama Teşkilatı, Dünya Bankası uzmanlarıyla projenin finans ayağını tartıştık. Bana verilen raporu kısaca şöyle özetleyebilirim. Sayın Bakan, bu projeyi Bakanlar Kurulu'nda kabul ettirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaştırırsanız partiniz çok oy alır, siz de siyasetin yıldızı olursunuz. Fakat sağlığı piyasalaştırıp özelleştirerek halkımızın sağlığını sağlık emperyalizminin kucağına atarsınız. dört beş yıl sonra da ülke bütçesi bu açığı karşılamakta çok zorlanır. Benim kararım bu projeyi Bakanlar Kurulu'na sunmamak yolunda oldu. Bugünkü durumu görünce o gün için doğru kararı verdiğimi görüyorum. A K P ile aramızdaki en önemli fark budur. Onlar günlük siyasi çıkar uğruna ülkeyi ateşe atmaktan çekinmezler. Bizlerse siyasi çıkar uğruna ülkemizi asla ateşe atmayız. Geldiğimiz noktada yıllık iki yüz milyar T L olan sağlık harcamalarımızın otuz beş milyar T L'si vatandaş tarafından ödenmektedir. O da şimdilik her geçen gün artacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun en büyük harcama kalemi sağlık harcamalarıdır. S G K'ya iki bin on beş yılında bütçeden aktarılan para yetmiş dokuz milyar T L idi. iki bin yirmi yılında bu tutar tam iki yüz kırk sekiz nokta sekiz milyar T L oldu. Tam yüzde üç yüz.
Ülkemizde beş yüz yetmiş dokuz özel hastanenin en büyük müşterisi S G K'lardır. Çoğu yandaşlarındır. Kamu hastane sayımız sekiz yüz altmış, üniversite hastanesi sayımızsa altmış üçtür. A K P'nin Türk milletine attığı en büyük kazık on adet şehir hastanesidir. Müşteri garantili on şehir hastanesine yirmi beş yılda yetmiş beş milyar dolar para ödeyeceğiz. Şu ana kadar üç nokta iki milyar dolar ödedik bile. Bu harcamalara karşın sağlık hizmet kalitesi yerlerde sürünmektedir. Bir örnek, bizde yıllık bebek ölümleri oranı Avrupa'nın tam dört katıdır. A K P en son olarak pandemi dönemini de her konuda olduğu gibi ranta çevirmiştir. Maske ve koruyucu ekipmanlarında büyük rantlar elde edilmiştir. Bakanların kendi işletmelerinden dezenfektan satın alanları görmedik mi? A K P dünya aşı tedarik zincirine birkaç milyon T L yatırmadı. Yatırsa aşı fiyatı belli olacak ve aşı üstünden para kazanamayacaktı. Komisyon oranında anlaştıkları Çin Sinovac aşısını getirtip koruyuculuğu bile tartışmalı olan bu aşıları sağlık çalışanlarına ve altmış beş yaş üstüne yaptılar. Yüzlerce milyon doları ceplere indirdiler. Foyaları ortaya çıkınca ve A B ülkeleri bu aşıyı kabul etmeyince Alman BioNTech aşısını getirdiler. Zamanında bu aşılar alınsaydı üçüncü doz aşıya gerek olmayacak, yüz bin vatandaşımız ölmeyecekti. Şimdi şunu söylemek hakkımız değil mi? A K P pandemi sürecini bilinçli olarak kötü yöneterek ranta dönüştürmüş ve bu program sonucu yüz bin civarında vatandaşımız hayatlarını kaybetmiştir. yüz bin ölümün tek sorumlusu A K P yönetimidir. Aynen sekiz gündür devam eden orman yangınlarının hala söndürülememesinin ve kaybettiğimiz canların milli varlıklarımızın tek sorumlusu olduğu gibi. A K P ülkemizin başına gelmiş en büyük felakettir ve dakika kaybetmeden demokratik yolla yönetimden uzaklaştırılmalıdır. Rifat Serdaroğlu.